Şarkıcı Güllü evinin penceresinden düşerek hayatını kaybetmiş. Olay günü yanında olan kızı ve, arka ve arkadaşı hakkında birçok iddia ortaya atılmıştı. Kızı Tuğyan ve arkadaşı Sultan bitmeyen iddialar üzerine savcılığa suç duyurusunda bulundu. İşte detaylar efendim.
Ben hakkımı helal etmiyorum. Annemin de bunları konuşanlara hakkını helal etmediğine eminim.
Sanatçı Güllü'nün kızı böyle isyan etmişti cinayet iddialarına. Bir ay sonra arkadaşı Sultan'la birlikte suç duyurusunda bulundu.
Sokağa dahi çıkamıyoruz. İnsanlar o kadar kötü bakıyorlar ki sanki bir suçumuz varmış gibi.
Arabeskin kraliçesi yirmi altı Eylül günü evinin penceresinden düşerek hayatını kaybetmişti. Şüpheli ölümüyle akıllara dengesini mi kaybetti yoksa itildi mi soruları gelmiş, kanındaysa üç virgül elli üç promil alkol tespit edilmişti.
O vahim olay burada gerçekleşti. Kendisi bu camdan düşerek hayatını kaybetti.
O gün yanında kızı Tuğyan ve kızının arkadaşı Sultan vardı. Adli tıp raporunda Güllü'de başka birine ait D N A'ya rastlanmasa da iddiaların ardı arkası kesilmemişti.
Annemin kemiklerini sızlattılar.
Mezarına gidemedik biz de annemin.
İddiaların ardından kızı Tuğyan Ülkem Gülter ve arkadaşı Sultan Nur Ulu'nun avukatı açıklama yaptı. Asılsız açıklamalarda bulunanlar hakkında savcılığa başvurduklarını belirtti.
Geçir. Tamam, şimdi bastır üstüne anne.
Açıklamada paylaşımların kişilik haklarını ihlal ettiği ve adli süreci olumsuz etkilediği ifade edildi. Ve annesini kaybetmiş olan müvekkillerimizin manevi dünyalarında da telafisi mümkün olmayan zararlara sebebiyet vermektedir denilerek suç duyurusunda bulunuldu.